Dik üçgende dar açıların trigonometrik oranları. Elimde bir A B C dik üçgeni olsun. Bu dik üçgende şu açıya alfa dersem bu alfa açısının sinüsü karşı bölü hipotenüsten bulunur. Yani A bölü B'dir. Kosinüsü de komşu bölü hipotenüsten bulunur. Yani C bölü B. Tanjant alfa da bu açının karşısı bölü komşusundan bulunur. Yani A bölü C. Kotanjant tanjantın çarpmaya göre tersidir. Tanjant A bölü C ise kotanjant da C bölü A'dır. Sekant alfa e, kosinüsün çarpmaya göre tersidir. Kosinüs alfa C bölü B ise sekant alfa da B bölü C'dir. Benzer düşünceyle kosekant alfa da sinüs alfanın çarpmaya göre tersidir. Sinüs alfa da A bölü B ise kosekant alfa da B bölü A olarak bulunabilir. Bir soruyla somutlaştıralım. Elimde bir A B C dik üçgeni varmış. Çizelim. Şuraya A, B ve C diyorum. A B uzunluğu üç birimmiş. B C uzunluğu dört birimmiş. Alfa açısı da A C B'ymiş. Şurası A, C ve B. O halde şurası alfaymış. Olduğuna göre iki sin alfa çarpı kosinüs alfa değerini bulmamız isteniyor. Bize sinüs alfa ve kosinüs alfa lazım. Bu alfa açısının sinüs ve kosinüsünü bulabilirim. Çünkü bir dik üçgendeyim. Dik üçgen olmasaydı bulmak için ek çizimler falan yapmam lazımdı. Burada gerek yok. Sinüs ve kosinüs istendiği için bize kesinlikle bir hipotenüs lazım. E, üç, dört, beş üçgenini görebiliyorum buradan. Pisagor'dan. Bir kenarı üç, bir kenarı dört ise hipotenüs beştir. O halde sinüs alfayı bulalım. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüstü. E, karşısı üç, hipotenüs beş. Kosinüs alfa da komşu bölü hipotenüstü. O halde o da dört bölü beştir. Bizden iki çarpı sinüs alfa yani üç bölü beş çarpı kosinüs alfa dört bölü beş. Düzenlersek yirmi dört bölü yirmi beş olarak elde etmiş oluruz. A B D dik üçgeni verilmiş. B A D doksan derece. A C uzunluğu B D uzunluğuna dik. B C uzunluğu üç birim. C D uzunluğu dört birim. Olduğuna göre tanjant alfa artı kotanjant teta toplamı nedir diye soruluyor. Şimdi alfa açısı buraymış. Tanjant alfa soruluyor. Bir kere alfanın tanjantı bulunması isteniyorsa bir kere doksan dereceli yani dik üçgenin içinde olmalı ki şu üçgen dikkat ederseniz bir dik üçgendir. Yani buradan alfanın tanjantını, sinüsünü, ne bileyim kosinüsünü bulabilirim. Tanjant alfa bulunması isteniyorsa o halde karşı bölü komşu bilinmesi gerekiyor. Fakat komşu var ama karşı yok. Karşıyı nereden bulacağız? Karşı Öklit'ten bulacağız. Hatırlarsanız şuraya H dersek H'nin karesi şura çarpı şuradan bulunabiliyordu. Yani H kare eşittir dört kere üç on iki. Her tarafın kare kökünü alırsam şurası on iki olur. Kök on ikiyi de şöyle yazabilirim. iki kök üç şeklinde yazabilirim. O halde H uzunluğunu iki kök üç olarak elde etmiş olurum. Buradan tanjant alfa değerini artık bulabilirim. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Karşısı iki kök üç. Alfa açısının karşısı. Alfa açısının komşusu da üçtür. Kotanjant teta için de şu üçgeni kullanabilirim. Teta da bir dik üçgen içinde. Kotanjantta tanjantın tam tersi. Tanjant karşı bölü komşuysa kotanjantta komşu bölü karşı. Yani komşu bölü karşıdan bulunur. Kotanjant teta komşusu dört, e, karşısı da iki kök üç olarak elde edilmiş olur. Bana bunların toplamı soruluyor. O halde iki kök üç bölü üç artı dört iki kök üç. Paydaları eşitlemem lazım. Bunu iki kök üç ile, bunu üç ile. iki kök üç çarpı iki kök üç dört çarpı üç olarak düşünebilirim. Artı şu artı dört kere üç şuradan on iki. Payda zaten altı kök üç olarak yazabilirim. Düzenlersem on iki, yirmi dört, altı kök üç, altı ile yirmi dört sadeleşir. dört bölü kök üç olarak yazılabilir. Payda da kök üçü görmekten hoşlanmayız. O yüzden kök üç ile genişletiyorum. dört kök üç bölü üç olarak bu toplamı elde etmiş olurum. Şekilde A B C'de karesi verilmiş, özellikleri verilmiş, tanjant alfa değeri soruluyor. Bir A D H üçgenimizi şöyle bir çizelim. Elimizde bir dik üçgen var. Bir açısı alfa, diğer açısına teta diyelim. O halde alfa artı teta doksandır. Bir kenarı doksan, diğer kenar doksan olsun ki toplamlar yüz seksen olsun. Kare içinde olduğum için buraya teta dediysem buraya alfa demem lazım. Çünkü toplamları doksan olması gerek. Burası doksan. İçeride alfa var. D F C üçgeninde. Alfa var, doksan varsa burası da teta'dır. Yine toplamları yüz seksen olsun diye. Şimdi açıları yazdım. A H'ye iki diyorum. Şu doksanın karşısına y diyorum. D H çift çizgiye de x diyorum. Burada da çift çizgi var. Burası da x'tir. Şimdi karede olduğum için A D Y ise D C de y'dir. Benzerliği kullanmam lazım. Kimle kim arasında? Şu mavi üçgenle kırmızı üçgen arasında benzerlik vardır. Teta ile hipotenüsü kullanmak istiyorum. Teta bölü hipotenüs uzunluğunu oranlıyorum. Teta'nın karşısında iki vardır mavi üçgende.
Hipotenüs de y'dir. Bu kime eşit? Kırmızı üçgende teta'nın karşısında kim var? iki x. Hipotenüs uzunluğu kaçmış? Y'ymiş. O halde şu y'ler sadeleşir. iki eşittir iki x'ten x uzunluğunu bir olarak bulurum. X uzunluğunu şuraya bir olarak yazdım. Bana tanjant alfa değeri soruluyordu. Tanjant alfa karşı bölü komşu olduğundan, yani tanjant alfa değeri bir bölü iki olarak elde edilmiş olur. A B C üçgeni eşkenar üçgenmiş. Özellikler verilmiş. Tanjant alfa değeri soruluyor. Dikkat ederseniz bu sefer tanjant alfa değeri şöyle bir üçgen içinde verilmiş. Fakat bu üçgen dik üçgen değil. Direkt olarak tanjant alfa değerini bu üçgende karşı bölü komşu yaparak bulamam. Dik üçgen oluşturmam gerek. Şimdi eşkenar üçgen verilmiş. Bir kere şunu yazalım. Şurası altmış. altmış. Şimdi bu altmışı kullanacağız. Daha sonra B D ile D C arasında bir oran verilmiş. E ben D C'ye ikiyi gördüğüm için iki K'ya iki K yazarsam B D'ye de üçü gördüğüm için karşısında üç K yazarım. Hatta K'ları da kullanmama gerek yok. Çünkü tanjant alfa oran olduğu için K'lara gerek olmayacak. B D'ye üç diyorum. D C'ye de iki diyorum. D'den A C'ye bir tane dik çiziyorum. doksan var, altmış var. O halde burası otuzdur. Dikkat ederseniz otuz altmış doksan üçgeni elde ettim. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. altmışın karşısı da kök üçtür. Eşkenar üçgen verilmişti. O halde burası beş ise e, burası da beş olmalı. Burası dörttür. Şuraya H dersem A H dörttür. Alfayı bir dik üçgen içinde bıraktım. Artık tanjant alfa değerini bulabilirim. De, tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Karşısı kök üç, komşusu da dört olarak bulunur.